Beşir abi, memleket için çok önemli bir şey yapıyorsun.
Evet Mahmut'cum. Ne yapıyorum?
Şirketleri eğitiyorsun.
Şirketteki personeli, insan kaynaklarını, en önemli kaynağı, en önemli kaynağı,
İnsan kaynaklarını eğitiyorsun. Yani e, trenin lokomotifini yönetiyorsun.
lokomotifi, motoru.
E, lokomotif olmazsa, lokomotif olmazsa tren anlamıyor.
Trenin anlamı yok. Gitmez.
Tren kafasına göre hareket ediyor.
Orada durur.
Değil mi?
Tabii çok güzel.
Şimdi o lokomotifin düzgün hareket <laughs> edebilmesi için ne yapmak lazım abi?
Abi nasıl ki çok güzel bir metafor.
<laughs>
Nasıl ki o lokomotifi e, yakıtını koyacaksın,
Tamam.
yağını değiştireceksin, filtresini değiştireceksin, ara ara bakımını yapacaksın.
Değiştireceğiz. Tamam.
Belki bir parçası artık miadı doldu, onu değiştireceksin. Şirketler de öyle. Yani o personelin sürekli güncellenmesi lazım.
Evet.
Takım çalışması denen eğitimler yapıyoruz. Takıma yeni gelenlerle entegrasyon. Liderlik eğitimi yapıyoruz. Artık terfi etti veya terfi etmedi üç kişilik bir ekibin başında liderlik nedir? Lider ne yapar, ne yapmaz? İletişim kurmak.
Bu sosyal medyadaki e, abuk subuk <laughs> liderlik, miderlik falan filan videolarından farkımız ne abi bizim? Yani Besir Kemal Ustaoğlu'nun verdiği eğitim ve bu eğitimi alan şirketlerin kat ettiği yol ne?
Bir kere liderlikse eğer ben Harvard Business School'da liderlik eğitimi aldım.
O.
Ee, üniversitem Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü. Amerika'da işletme okudum.
Yine o. <laughs>
Koç Üniversitesi'nde e, yüksek yani M B A yaparken, e, yönetici M B A yaparken Amerika'ya taşındım.
Evet. Evet.
E, kırk üç yıldır iş hayatındayım.
Harika.
Muhtelif şirketlerde yöneticilik yaptım, girişimcilik yaptım. Yanımda yüzlerce insanın çalıştığı zamanlar oldu. Bugüne kadar binlerce kişiyle beraber çalıştım.
Hmm.
Fransız, İngiliz, Alman, Amerikalı, Türk, Orta Doğulu, Lübnanlı. Şimdi bu insana bir şeyler kazandırıyor.
Tabii.
Yani kırk üç yılda o gördüklerin donanım.
Donanım.
Yani ben bir şirkete gitmeden evvel bir kere o şirket ne yapar? Onu çok iyi öğreniyorum. Şirketin tarihçesini öğreniyorum.
Dışarıdan bir gözle bağımsız olarak bakıyorsun.
Tabii ki. Onu öğreniyorum. Şirkete gittiğimde katılımcılarla da tek tek tanışıyorum. Kaç yıldır bu şirkettesiniz? Kaç yıldır iş hayatındasınız? Eğitiminiz nedir? Ve beklentiniz nedir bugünkü eğitimden?
Telefonla sıradan biri gibi arıyorsun.
Dışarıdan arıyorum.
Evet.
Mesela filanca şirkete eğitim vereceğim. Gıda sektöründe, mobilya sektöründe müşteri gibi arıyorum. Benimle nasıl konuşuyor? Beni doğru kişiye yönlendiriyor mu?
Evet.
Mail atın diyorum, mail atıyor mu, atmıyor mu? Çünkü bir müşteri, ben bir potansiyel müşteriyim.
Hı. Yani hastalığı bir kere analiz ediyorsunuz.
Kesinlikle. Yani terzi işi yapıyorum.
Evet.
Yani benim bilgisayarımda yüzlerce eğitim sunumu var. Yani ben oradan bir tanesi alıp hemen Mahmut Bey'e gidip eğitim vermiyorum. Mahmut Bey ne iş yapıyor?
İşini öğreniyorum. O işte, o işe ait bazı slaytlar ekliyorum, bazı slaytları çıkarıyorum.
Evet.
Ve ben slayta bakıp oradan okumuyorum. Slide bana sadece hatırlatıyor. O slaytı görünce anlatıyorum.
Yani bu insan gibi, her insanın kan grubu farklı.
Evet.
Biz her kan grubuna farklı bir e, te, yani kan veriyoruz. Farklı bir tedavi uyguluyoruz.
A, evet yani A R H pozitif, A R H pozitif vereceksin.
Evet yani.
Adama sıfır verirsen belki gidecek.
Her şirket aynı değildir.
Aynı değildir.
Her sektör aynı değildir.
Her sektör aynı değil.
Ee, ve her şirket yönetim şekli aynı. Aile şirketleri var.
Aile şirketleri var, e, yabancı yüzde yüz sermaye, yabancı sermaye şirketler var.
Hmm. Herhalde en sorunlu olan aile şirketleri değil mi abi?
Biraz öyle. Çünkü aile ve şirket ikisi birbirinden son derece zıt iki kavram.
Biraz öyle. Ne yapmak gerekiyor bunun için? Mesela hani bağımsız bir gözle mi bakmak gerekiyor?
Ya bağımsız gözle bakmak lazım. Mutlaka bir danışma, danışman olma, aile anayasası yazılması lazım.
Yönetici mi tayin etmek gerekiyor? Danışman, evet. Hmm.
Tabii ki. Ee, bağımsız bir yönetim kurulu üyesi her zaman faydalıdır. Danışmanlık hizmeti almak lazım. Ailenin bir e, kurumsallaşma niyeti varsa mutlaka profesyonel işin içine girmesi lazım.
Hmm. Bağımsız e, yöneticilik yaptığınız yerler var mı sizin danışmanlık yaptığınız?
İki tane şirkette bağımsız yönetim kurulu üyesiyim. Evet.
Harika.
Evet.
Ya peki e, bunun şirkete kazandırdığı güzellik?
Nedir? E şimdi diyelim ki beş ortak var. beş ortak yönetim kurulunda. Şimdi altıncı, altıncı, yedinci kişi olarak ben girersem eğer o yönetim kuruluna, benim orada bir ortaklığım yok. Orada benim bir tedarikçi değilim, müşteri değilim, bağımsızım.
Evet. Evet.
Yani ya Mahmut Bey bence bu böyle diyebilirim.
Kimseye yaranmak gibi bir derdimiz yok yani.
Aynen öyle bir derdim yok. Ben üç yıl boyunca tabii ki çok güzel söylüyorum.
Kaba tabirle.
üç yıl boyunca oradayım. Gördüklerimi ben dile getiririm. Fikirler daha dışarıdan geldiğim için fikirlerimi daha rahat söylerim ve daha farklı bir açıdan bakarım. Daha bir farklı bir bakış açısı.
Evet. Objektif.
Objektif.
Evet.
Başka yerlerdeki öğrendiklerimi de oraya getiriyorum. Şimdi o beş kişi hep o işin içinde dönüp duruyor.
Evet.
Her ayki toplantıda aynı ama ben dışarıda başka şirketlere giriyorum, çıkıyorum, onların yönetimindeyim. Oradan yeni taze bilgiler getiriyorum.
Yani mesela bizi şu anda izleyen şirketler, şirket yöneticileri vardır. Biz nasıl ulaşabiliriz? Yani ben kendi şirketim için ya da başkaları e, size nasıl ulaşabilir ve nasıl bir eğitim modeli uyguluyorsunuz?
Şöyle ulaşabilirsiniz. Benim Instagram hesabım veya e, web sitem var. besir kemal ustaoglu nokta com. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben geliyorum. Sizle önce konuşuyorum, tanışıyorum. Neye ihtiyacınız var? Eğer danışmanlıksa ve eğitimse ne eğitim almak istiyorsunuz? Kimlere vereceksiniz bu eğitim? Yani C-level dediğimiz üst düzey yöneticiler mi? Orta kademe yöneticiler mi? Daha aşağıdaki seviyedeki yöneticiler mi? Ona göre eğitim dizayn ediyoruz.
Yani her para kazanan şirket başarılı mıdır? Yoksa potansiyelinin farkında değil midir abi?
Oh.
Çok zor bir soru. Her para kazanan şirket başarılı mıdır? Başarılıdır ama şirketteki personel sirkülasyon nedir? Mesela o çok istediğimiz bir şey değil. İsteriz ki personel, çünkü insan kaynakları şirketin en önemli kaynağı.
Evet.
Yani şimdi şu bulunduğumuz mekanda tamam işte masalar var, yerde tahta var, dolap, camlar falan. Ama burada sonuçta en önemli kaynak ne?
İnsan.
İnsan.
Tabii.
Garson, aşçı, müdür, kimse. Yani onun için o şirketin başarısı finansal başarı ama bir de işte şimdi son zamanlarda çok duyuyoruz. Ee, en çok beğenilen, çalışmak istenen şirketler var.
Hmm, marka değeri.
Tabii ki.
Ha.
Ben acaba X Y Z şirketinde çalışmak istiyorum, istiyor muyum?
Evet.
Diyorlar ki işte en çok çalışmak istenen şirketler listesinde üçüncü sıradayız. Personeline değer veriyor, insan kaynaklarına önem veriyor, anket yapıyor. Onlara eğitimler verdirtiyor. Onları topluyor bir yerde beyin fırtınaları yaptırtıyor. Bunlar e yapmıyoruz ama çok para kazanıyoruz. Bilmiyorum. Orada hassas bir durum var.
Ama e, ben sizi yakinen tanıdığım için bunu siz kendi şirketinizde de uyguluyordunuz. Yani personelinize verdiğiniz değer ve onların özel günleri dahil olmak üzere e, ve onların e, güvenliği konusunda özellikle ciddi bir e, hassasiyetiniz vardı.
Evet. Kesinlikle. Önce güvenlik diyorum ben. Her türlü, her işte yani.
Önce kasksız kimsenin gezdiğini görmedim. Mesela maden ocağında görmedim yani.
Gezemez.
Gezemez.
Elinde cep telefonuyla işe çıkamaz.
Mesela her ay doğum günlerini kutladığını biliyorum.
Her ay doğum günleri kutlanır. Duvarda hepsinin ismi yazılır. Herkesin e, e, üniformasında en nakışlı adı vardır.
Şey mi oluyor yani şimdi ait, ait olma hissi değil mi?
Aidiyet duygusu. Tabii aidiyet duygusu.
O şirketi benimsiyor.
Tabii ki.
O sadece bir çalışan değil.
Tabii ki. Yani ha, ben burada kalıcıyım diyor. Burası benim diyor.
Evet.
Aile, aile gibi görüyor. Aile değil ama kendini yakın görüyor. İyi hissediyor.
Onun üretime katkısı nasıl oluyor?
Muhteşem.
Evet.
Yani ben e, hiçbir personel arttırmadan bir yılda yüzde elli üç, yüzde elli üç verimlilik, karlılık artışı sağladım.
Vay, vay be. Bu çok korkunç bir rakam yani.
Personel motivasyon. Tabii.
Müthiş bir rakam daha doğrusu.
Ben bunu ben ölçerim.
Evet.
E, ölçtüm yüzde elli üç.
Personel almıyorsunuz. Yeni alet al, ek, hiçbir şey almıyorsunuz ama yüzde elli üç artış oluyor.
Personel almıyorum, makine ekipman almıyorum, hiçbir şey almıyorum. Evet, evet. Motivasyon.
Vay be. Demek ki siz, siz şöyle söyleyeyim yani yirmi kişi çalıştı, aslında on kişi çalıştırıyormuşsunuz daha önce.
Motivasyon konuşmaları. Evet, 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 aynen öyle.
Yani siz bu modeli uygulamadan önce.
yirmi kişi var ama on kişilik iş çıkıyor.
<laughs> Harika bir şey.
Tabii.
O zaman e, bizim şunu bilmemiz lazım. İyi bir yönetim şekli, doğru uygulamalar şirketi hak ettiği potansiyele ulaştırabilir.
Tabii. Tabii ama bir şey, motivasyon da önemli. Yani bakın, e, sadece maaş değil.
O zaman yönetim, tabii yönetimin bir modeli e, yani motivasyonu sağlayacak e, bir sistem kurmak yani.
Motive edeceksiniz tabii ki. Ben mesela motivasyon konuşmaları da yapıyorum. Ne yapıyorum? Gidip oradaki ekibi motive ediyorum.
Evet. Ne başardığını onu anlatıyorsunuz yani.
Nasıl başarısın? Başaramadığın bir şey ters oldu, yıkılmak. Geri ayağa kalk.
Tabii.
Yani motivasyon çok önemli bir şey.
Bunları e, bir şirketin tahlil edip anlayabilmesi bazen mümkün olmayabiliyor. Yani bunun için bir danışmana en azından bir ya Beşir Bey ya da atıyorum Mahmut, Mehmet neyse. Ee, ya siz bu işte uzmansınız. Ben sizin özelinizde konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve bu işi yaşayan bir e, kişi olduğunuz için özellikle Amerika'da dünyanın birçok yerinde e, şirketler kurmuş, çalışmış, kendini bir şekilde ispat etmiş biri olarak söylüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de birçok yeni modeli uygulamış bir e, iş adamı olarak size söylüyorum bunu.
Hı hı.
Siz e, size bir soru sorulduğunda ben bunu nasıl düzeltirim diye sorulduğunda referans olarak verilebilecek bir şahıssınız. Yani bir eğitimcisiniz.
Hı. Teşekkür ederim.
Dolayısıyla bu anlamda şirketlerin de doğru kişiye ulaşması için nasıl bir araştırma yapması gerekir ve size nasıl ulaşabilirler?
Evet.
Direkt e, D M'den mi ulaşacaklar? Nasıl ulaşacaklar?
Yani web sitemden ulaşabilir, Instagram'dan ulaşabilir ama şimdi şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani kurumsal eğitim veriyorsan, şirketlerle çalışıyorsan, şirketlerdeki üst düzey orta kademe yöneticilerle çalışıyorsan, ben üniversiteden çıktım, eğitmenim diyemezsin. Yani onları yaşamış olman lazım.
Ha, alaylı. Hem alaylı hem de okullu olmak ayrı bir şey.
Tabii ki. Tabii ki yani şimdi
Bu ikisi de var bildiğim kadarıyla sizde.
tabii ki yani şimdi şimdi ben hem üniversite eğitimini almışım, hem küçük yaştan beri çalışıyorum. Halka açık şirkette çalışmışım Türkiye'de, halka açık şirkette çalışmışım Amerika'da. Kendi işimi kurmuşum Amerika'da, kendi işimi kurmuşum Türkiye'de. Yani bütün bunları yaşamışım ve eğitimimin formasyonum da var.
Evet.
Bunun eğitimini veriyorum.
Sahanın ayazını da gördük, rüzgarını da gördük.
Kışını da gördük, yazını da gördük.
Yani tabii.
Tozunu, tozunu da yuttuk.
O halde e, yani şirketlerin hak ettiği o potansiyele ulaşabilmesi için eğitimin gerekliliğini herhalde anladık yani.
Eğitim şart.
Eğitim şart ve bu eğitimin de e, devam edebilmesi lazım. Yani sürdürülebilir bir eğitim. Ömür boyu.
Sürekli eğitim olması lazım şirketlerde. Zaten şimdi büyük şirketlere girip çıkınca görüyorsun. Şirketlerin bünyesinde eğitim müdürleri var. Tabii ki. Yani o şirketler işi ciddiye almışsa eğer insan kaynakları gibi, finans gibi eğitim bölümü kurmuşlar. Eğitim programlıyorlar, takvim oluşturuyorlar. Bu ekibe, bu müdürlere, bu personele bu eğitim alınacak, şu tarihte alınacak diye onları planlıyorlar.
O zaman biz bunu e, daha detaylandıralım bundan sonraki programlarımızda.
Olur, memnuniyetle.
E, özellikle eğitimi daha ayrıntılı işleyelim ki e, şirketler bu konuda biraz daha farkındalık edinsin.
Yaratalım.
Onlar da bu etkiyi oluşturalım ki eğitim şirketlerin potansiyelini artırsın.
Evet. Yüzde yüz arttırır.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Peki. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
<laughs> Ben teşekkür ederim abi.
Zor sorular soruyorsun ama.
<laughs> Estağfurullah.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.